7. soru. Cebirsel ifadesi bir tam kare ifade olduğuna göre A aşağıdakilerden hangisi olabilir demiş. Şimdi burası tam kare olduğu için birinci ve üçüncü terimler üzerinden incelememi yapacağım. Birinci terimin karekökünü aldığımızda 8x olarak dışarıya çıkar. Üçüncü terimin karekökünü aldığımızda ise 2 olarak dışarıya çıkar. Şimdi burası farkın karesi de olabilir, toplamın karesi de olabilir. Bunların çarpımlarının iki katını aldığımda ortadaki terimin mutlak değerine eşit olması lazım. Dolayısıyla buradaki ifade dikkat edersek 2 kere 8 16, 16 kere 2'den 32x'tir. Yani dolayısıyla 16a ifadesi 32x de olabilir. 16a ifadesi eksi 32x de olabilir. Yani farkın karesi mi, toplamın karesi mi olduğunu söylememiş bana. Dolayısıyla iki durum söz konusu. Birinciye baktığımızda buradan a eşittir 2x gelir. İkinci durumda ise a eşittir eksi 2x gelir. Zaten olabilir diye soruyor. Şıklara baktığımızda da eksi 2x ifadesi var. Dolayısıyla cevabımız B seçeneği.